Herkese merhaba arkadaşlar. Evet hayır challenge oynuyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Nehir'in dediği gibi evet hayır challenge oynayacağız.
Evet.
Ee, bu oyunun aynısından daha önce oynamıştık. Onun da linkini ben açıklama kısmına mutlaka bırakacağım. Oradan tıklayarak ilk videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Nehir biraz büyümüş oldu geçen videoya göre. Nehir orada büyük ihtimalle dört buçuk beş yaşlarındaydı.
Şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi altı yedi.
yedi, yedi yaşımın yarısındayım ben.
Arkadaşlar oyunu hemen anlatayım size. Birbirimize sorular soracağız. Ondan sonra soruların karşılığında da evet veya hayır diyememe, e, demememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet hayır diyen kişi oyunu kaybediyor ve ve ne yapacak?
Ne? Ne?
Pul biberli yoğurt kaybedene. Şimdi taş kağıt makas yaparak başlayalım. Bakalım kim başlayacak Nehir? Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. <laughs> Ben başlıyorum. Evet. Nehir soruyorum. Hazır mısın? Senin adın Nehir mi? <laughs> Düşünme. Cevap ver hemen.
Bir dakika.
Senin adın Nehir mi?
Tabii ki.
Saçların kısaymış. Sen kısa saç sever misin?
Tabii ki.
<laughs> Nehir şu an şeye bağlı tabii ki.
<laughs>
<laughs> Nehir sen yedi yaşına mı gireceksin?
Tabii ki.
Ya tabii ki olur. <laughs> Nehir üzerindeki renk ne?
Siyah.
Senin?
Pembe.
Pembe mi?
Burası pembe.
E burası? Burası da pembe. Açık, açık pembe, toz pembe.
Evet.
Evet diyor ki sen. <laughs> Ceza. Hadi. Evet.
Aklımı karıştırır.
Doldur doldur kaşığını.
Ama küçükler böyle. Ama
Hayır ya doldur. Hı.
Allah.
Oh arkadaşlar acılı pul biberli pul biberli <laughs> pul biberli yoğurt. Güzel mi Nehir? Tadı nasıl? Tadı nasıl?
Yuttuktan sonra tadı çok kötü.
Değil mi? Ama pul biber tamamen tamamen pul biber yani. Hiç tatmak istemiyorum. Bir de tatlı kaşığını doldurmamız gerekiyor arkadaşlar.
Sıra bende.
Evet hadi. Hazırım. Başlayalım.
Senin çorabın hangi renk?
Çorabım beyaz renk.
Saçın?
Saçım koyu kestane.
Saçın.
<laughs> Değil mi? Öyle soruyor saçım. Çorabım. <laughs>
Göz rengin?
Göz rengim de koyu kestane.
Bu ne ya?
Siyah.
E sen normal sorular soruyorsun.
Şaşırdım. Siyah mı?
Siyah.
Teşvik et.
Senin hızlı soru sorman gerekiyor. <laughs>
Kaç yaşındasın?
yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki mi?
yirmi iki.
Anne.
Hangi renk seviyorsun?
Hangi renk seviyorum? Kırmızı.
Bu her şeyi biliyor ama.
<laughs> Neden biliyor musun? Çünkü çok yavaş soru soruyorsun. Hızlan.
Nasıl sorayım? Bir şey soracağım da ama orana bakma. Zaten orana bakamazsın.
Neye? Saçma mı?
Hayır.
Evet.
İşte böyle olur.
Kendi, kendi sorunla kendini.
Nasıl evet dedim ya? Soru sormadı ki ben.
Kendin sordun kendin cevap.
<laughs>
Dedim ki saçını mı soracaksın? Yok dedim, evet dedim.
İnanmıyorum. Ya, ya.
<laughs>
Ya ben hemen hemen konuşamadım. Ben hep evet diyorum yani. Normal hayatta da hep evet, evet, evet.
Ben verebilir miyim lütfen?
Hayır.
Ben o ben o acıyı yuttum ama küçüklüğümde de küçüklüğümde de arkadaşlar hiçbir şey yemiyordum.
Tamam, ben yutacağım.
Mızıkçılık yapıyordum. Şu an sizin için yedim.
Bak. Nereden biliyor ama arkadaşlar, aldım bakın. Aldım bakın. Akıyor.
Yut direkt bence, yut. Hiçbir şeyi çiğnemeden yut.
Hmm.
Emirhan.
Hmm.
Yut yut.
Acı.
Ben yuttum, bir şey olmadı ki.
Acı acı.
Şey çal kız, ölme biz.
Ölmemiş.
Acı.
Boğazım yandı.
Sensiz yaşayamam, sensiz yaşayamam, sensiz yaşayamam.
Acı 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 acı.
Boğazım yaktı kız.
Ben yedim, benim ağzımı yakmadı.
Bu ne? Nasıl yakmadı? Ben bile seninkinin iki katını aldım.
Yok.
Boğazım yandı. İnanamıyorum. Tatam! Aramıza Emirhan geldi. Emirhan uyumuştu arkadaşlar. Yeni uyandı. Günaydın.
Sen mi bana soru soruyorsun?
Arkadaşlar, sabah bir televizyonda yeni video yüklendi. Orada ben şampiyon oldum.
<laughs> Evet, Emirhan'ın şampiyon olduğu bir tane oyunumuz var. Hangisiydi?
Şey, kart oyunu.
Kart.
Kart oyunu değil mi arkadaşlar? Onun da linki açıklama kısmında bulunuyor. Mutlaka izleyin. Emirhan e, bizden daha küçük olmasına rağmen oyunu o kazanmıştı. Değil mi? Sen şampiyon olmuştun. Çok da güzel bir videoydu gerçekten.
Biz de onu kırmamız için biz de onu kırmamız için hep köpek seçiyorduk ya, o da köpek seçiyordu.
Hayvan seçmeydi. Evet. Evet. Arkadaşlar Emirhan da geldi. Şimdi sıra kimde? Sende. Ben kaybettim. Sıra sende. Şimdi başlıyorum soru sormaya. Emirhan'ı seviyor musun?
Tabii ki de.
Emirhan sen seviyor musun? <laughs> Hmm, Emirhan kaç yaşında? Yaşını biliyor musun Emirhan'ın?
Dört.
Dört.
dört yaşında mı?
Evet.
Bak dört.
Bak ben dört Bak dört yaşındayım.
Çok güzel soru soruyorum. Evet, sen yeni dört yaşına girdin. Emirhan'ın doğum gününü kutladık arkadaşlar.
Yiyorum.
Hepsinin linki açıklama kısmında bulunuyor. <gasps> İnanamıyorum. Bari üstüne hemen su içme, biraz tadını al. <laughs> Hazır mısın?
Çok kötü tadı geliyor ama.
Evet. Hazırım.
Senin rujun hangi renk?
Benim rujum birazcık kahveye kaçıyor.
Aa öyle mi?
Öyle. <laughs> Öyle.
Ben pembe değil mi?
Pembe değil.
Ne diyeyim valla?
Üret.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ee, ne sorsam, ne sorsam, ne sorsam.
Ana orada ne var?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bizim musluğumuzun rengi hangi renk?
Gri. Gümüş.
Öyle mi?
Evet.
Sanki.
Ya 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 ya.
İşte böyle şaşırtırım.
Ben nasıl evet dedim? Bir de evet der demez farkına varıyorum.
Neyi fark ettin?
Nehir evet fark etme, ben hemen şok.
Diyecektim ki, anne diyecektim ki şey, aa ben sarı gibi görmüştüm ama.
<laughs> Ya ben hemen evet dedim ya, inanmıyorum. Ceza yiyeceğim arkadaşlar.
Hayır, doldur kaşığını.
Doldurdum ya.
Tamam, o kadar yeter.
Diye de sana kalsın.
Ölmedi.
<laughs> Yiyorum.
Ye ye. Hemen su iç.
Yut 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 yut. Ağzında bekletme. Yut yut yut.
Su iç su. Su iç. Acı yaptı.
Dişlerimin arasında kaldı. Başlıyorum. Nehir nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
İyiyim.
İyi misin?
<laughs> İyiyim.
İyiyim.
Sen iyi değil gibisin.
İyiyim.
İyi misin?
Çok şükür iyiyim.
İyiyim. Çok şükür.
Bir dakika, ateşin var gibi.
İyiyim, çok güzel.
Çok şükür.
Hayır diyecek.
Çok iyiyim.
Bir şey diyeceğim, ateşin var.
Çok şükür iyiyim. Çok şükür iyiyim.
Çok güzel iyiyim. Çok güzel iyiyim.
Emirhan senin taklidini yapıyor, farkında mısın?
Çok şükür iyiyim. Çok şükür.
Nehir. Emirhan senin taklidini yapıyor. Bak.
Görüyorum.
Ne, Emirhan iyi mi sence?
İyiyim.
Emirhan iyi mi?
İyi bence.
İyi bence.
Ben birazcık hastayım.
Hasta mısın? Emirhan hastaymış.
Yok, birazcık sıkıntısı var. Onu da boş ver.
O kadar mı? O kadar mı?
Aşısını oldu zaten. Bitti gitti.
O kadar mı?
Evet.
Evet. <laughs> Nehir kaybetti.
Arkadaşlar hemen evet dedi ya.
Üzülmüyorum.
Hepsini ye. Bir kaşık kalmış.
Hepsini yiyemem.
Şöyle al.
Acı biber, acı biber.
Onu da ye. Bir de kaşığını içinde bırakıyor.
Arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar az önce Nehir kaybetti. Şimdi son kez Nehir bana soru soracak.
Arkadaş.
Ya kaybedeceğim ya kaybetmeyeceğim, bakalım.
Anne ben.
Ee, bu sefer oynayalım, sonra da videomuzu kapatalım. Siz de çok sıkılmayın.
Anne buraya delik açacaklar.
Şimdi Nehir bana sorular soracak.
Bak buraya delik açacak.
Bekliyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Sen nereye gidiyorsun?
Şu an hiçbir yere gitmiyorum. <laughs> Nereye gidebilirim şu an? Oturuyorum.
Peki sen nerede oturuyorsun?
Ben nerede oturuyorum? Nasıl tarif edeyim arkadaşlar? <laughs> Arka.
İstanbul.
İstanbul'da oturuyorum. Türkiye'de oturuyorum.
Ya oturduğun yer neresi? Oturduğun yer.
Oturduğum yer çekyat.
<laughs> Peki sen hiç evlendin mi?
Tövbe bismillah.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Evlenmedim kız.
Evlenecek misin?
Yok. Ben evlenmeyi düşünmüyorum.
Zaten onu istemiyorum. <laughs>
<laughs> Nehir, Nehir evlenme diyor bana arkadaşlar.
Evet.
Evlenmeyeceğim. Senle yaşlanacağız.
Ben yedi yaşında mıyım?
yedi yaşındasın.
Hayır.
yedi yaşına gireceksin daha doğrusu.
Anne soyulaşma.
Peki benim kaç günüm kaldı?
Kaç gün kaldı bilmiyorum ama bir dört ayın falan kaldı.
Hmm, okula kaç günüm kaldı?
O da dört ay.
Yok.
Evet.
<gasps> yedi ay diyeceğine dört ay diyor.
<laughs> Ne yedi ay? dört ay kalmış okulların kapanmasına.
Hayır, yedi pazarla pazar.
Gün o gün. Ben ay diyorum.
Banka banka e e.
Kendi kendime kuyuya attım kendimi resmen ya.
Banka
İnanmıyorum. Nasıl evet derim ben.
Ben de oldum.
Arkadaşlar Nehir bana pul biber getirdi. Nasıl yiyeceğim ben onu Nehir? Doldurmuş kaşığı.
Ben koyacağım ağzına.
Niye çok,
Ama sen döküyorsun lütfen.
Sonra haksızlık yapıyorsun, bütün kaşığı şey yaptın dedi.
Haksızlık. Tam şöyle yapayım tutayım, dökülmesin.
Hayır.
Dökülüyor çünkü.
niye çok dolu ya?
Aha anladım.
Anne.
Ya kız bu ne?
Yut, yut, yut.
Kıyamam.
Su iç su.
Ay, çok iğrenç. Vallahi yemem billahi. Ben gidiyorum.
Ay.
Arkadaşlar en sonda kaybettim ve Nehir bana pul biber getirdi. Hepsini de yuttum yani, gerçekten atmama bile izin vermedi. Boğazım yanıyor, hala da yanıyor ve bardağımdaki bütün suyu bitirdim sırf bu yüzden. Bu videomuz gerçekten çok eğlenceliydi. Ben ve Nehir çok eğlendik. Gülmelerdi, şeylerdi falan filan. Çok güzeldi gerçekten. Ee, ama videomuzu burada kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bir önceki videolarımızın linkleri açıklama kısmında bulunuyor. Instagram hesabımızın linki de açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Oradan tıklayarak hem eski videolarımızı izleyebilirsiniz hem Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız bizlere like atmayı, kanalımıza da abone olmayı Unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Bu kadar.
Arkadaşlar bize destek olmayı istiyorsanız like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.